Hazreti Ali'nin sözüne benzer, biraz daha teferruatlı. Hadislerden de sanki derlenmiş de toplanmış da bir bütün haline getirilmiş gibi Davud Aleyhisselam'dan bir rivayet var. Enteresan bulduğum için size aktarmayı düşünüyorum. Her sene ben vaazlarımda da anlatırım zaten. Davud Aleyhisselam soruyor. Ya Rabbi, bu kurbanın sevabı hakkında bana bir malumat verir misin? Allah Celle Celaluhu Davud Peygamber'e diyor ki aleyhisselam, onun diyor kıllarına karşılık sevap vereceğim. Her bir kıla karşılık günahlarını dökeceğim, sevap vereceğim. Sonra o kurbanı kesen kişinin evine bereket vereceğim. İşine bereket vereceğim. Bak gördünüz mü? Aynı zamanda bereket vesilesi. Ve o kurbanı yüzü hürmetine birçok sıkıntısını ondan gidereceğim. Hem dünyada hem ahirette birçok sıkıntısını gidereceğim. Başka? Kıyamet günü güneşe karşı onun siperi olacak. Yani şemsiyesi olacak. Güneş, mahşerin güneşi çok dehşetli olacak. Hiçbir siper yok. Ancak kişi yaptığı hayrının, hasenatının, kurbanının, sadakasının gölgesinde olur değil mi? Hadislerde var. Birazdan söyleyeyim onları da. Diyor ki işte bu Davud Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu kıyamet günü güneşe karşı onun siperi olacak. Yani şemsiyesi olacak. Bir şemsiye deyince yağmurluk manasında söylüyoruz. Aslında şems güneş demek, şemsiye güneşlik demek. Değil mi? Şems güneş. Şemsiye de güneşlik ama biz yağmurluk yerine kullanıyoruz. Türkçe'de öyle şemsiye maç yağmur yağıyor falan. Onun gibi. Neyse o da bir espri söylemiş oldum. Başka diyor ki ey Davud, ben onun için diyor o kurbanı kesen kişi için, kurbanın sahibi için onu ateşe karşı bir siper edeceğim. Bir kalkan yapacağım. Aynı zamanda ateşe karşı bir kalkan. Ve diyor onun için binek yapacağım. Kıyamet günü, bakın enteresan noktası şurası mesela çok. Kıyamet günü diyor o kişi için binek yapacağım ve o kişi ona binecek ve cennete uçup gidecek, kanatlı binek olacak diyor. Tabi bazıları için kanatlı binek olacak, bazıları için kanatsız binek olacak. Kimisininki Sırat Köprüsü'nden yıldırım suratiyle geçip götürecek cennete, kimisinin bineği de şu kadar senede götürecek. Herkesin kalitesine göre, durumuna göre. Ne kadar kaliteli olmasını istiyorsan ahiretteki bineğin, dünyada o kadar kaliteli yapacaksın. Artı Diyor ki mahşer yerinde de diyor o yedirilecek, içirilecek, aç kalmayacak. Korkudan da emin olacak. Bakın yedirilip içiriliyor. Niye yediriliyor, içiriliyor? Çünkü o da başkasına yedirmiş. Garipleri doyurmuş. Et ihtiyacını gidermiş. Değil mi? Onlara vermiş. Onların bir yarasını sarmış. Onların sıkıntısını gidermiş. Allah da mahşerdeki sıkıntılarını giderecek. Onu aç bırakmayacak. Herkes yiyecek mi? Herkes içecek mi mahşer meydanında? Değil. Herkes giyecek mi? Değil. Bazıları çıplak olacak. Bazı hadisler anlatmıştık daha öncekilerde. Ve ne diyor? Korkulardan emin olacak. La havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Onlar için korku yoktur. Onlar için sıkıntı yoktur. Onlar için bir teminat olmuştur kurban. Ateşe karşı siper, cünnetun minennar. Başka? Güneşe karşı gölgelik. Hadis-i şeriflerde zaten diyor ki el mer'u tahte zilli sadakatihi. Yarın kıyamet günü diyor gölgelik bulamazsınız. Güneş fokur fokur beyinleri kaynatacak. Allah korusun. O kadar tesirli olacak. Bir de yaklaştırılacak. Allah! Ne olacak peki? Kişinin gölgeliği verdiği sadakalar olacak. Bugün sadaka veriyorsan, bugün hayır hasenat yapıyorsan, infak yapıyorsan, bugün aynı cinsten işte zekat veriyorsan, kurban kesiyorsan bunların her biri değişik etaplarda değişik şekle bürünecek. Yeri gelecek güneşe karşı ne olacak? Kalkan olacak, gölgelik olacak, siper olacak. El mer'u tahte zilli sadakati. Kişi o verdiği hayırlarının ve kurbanının gölgesinde gölgelenecek. Sırf gölgelenmek için o mahşer yerinin dehşetinde artık ne kadar bir dehşetli sıcaklık varsa düşünün, orada ferahlık vesilesi olacak. Korkulardan emniyet vesilesi olacak. La havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Korkmayacak, üzülmeyecek. Allah onun sıkıntılarını giderecek. Ve inneha cünnetun minen nar. Ateşe karşı da onun zırhı olacak, kalkanı olacak, siperi olacak. Ve inneha mataya ale sırat. Sırat köprüsü üzerinde ve mahşerin değişik etaplarında ne olacak? Bineği olacak. Ve inneha matayakum ale sırat. Ve inneha matayakum yevmel kıyame. Hadislerde var. Dolayısıyla bakın hep kendimize yatırım yapmış oluyoruz. Kurban verdik, fakir fukarayı sevindirdik. Onlara da bayram yaptırdık. Birlikte bayram yaptık. Birlikte kutladık. Ama aslında kendimize bayram yaptırmak için, yani ahirette kendimize bayram yaptırmak için zemin hazırladık. Hazırlık yaptık. Yapmayıp da kaçanlar gidince ahirette felaketlerle karşılaşacak. Aman ya Rabbi dese kendin ettin. Bu felaketi kendin hazırladın demezler mi insana?
Onun için en kalitelisini vermek, en kalitelisini yapmak, sadakayı, zekatı bol bol vermek, fazla fazla vermek, hayrı hasenatı fazla fazla vermek, değil mi? Garibi kurabayı fazla fazla yedirmek, içirmek, giydirmek, sevindirmek, değil mi? Burada kaçamak yapmak yerine işin fetvasına bilmem değil, takvasına bakmak lazım. Azimetine bakmak lazım. En üstünü hangisi onu araştırmak lazım. Şurada 3 günlük dünyada her şeyin en iyisini araştırıyorsun. Alırken karpuzun en iyisi olsun, kabak çıkmasın içi diyorsun. Oturduğun evin dama akmasın, beni üşütmesin, değil mi? Vesaire vesaire. Yahu ahirettekini düşünmez misin? Dünyada nasıl olsa idare edilir. Ahirette öyle torpil de yok. Kişi tamamen amelleriyle baş başa. Varsa hazırlığı, gelecek ameller onu bulacak. Değil mi? Yoksa hazırlığı, belasını bulacak. Allah korusun. Değil mi? Az veriyorsun, çok kazanıyorsun. Ebedi bir hayatı, güzellikleri kazanıyorsun. Hazreti Ömer'e ait bir menkıbeyle bitirelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Peygamberimizin bu teşviklerini duyunca gitmiş çok kaliteli bir kurban almış. Peygamberimizin dediği gibi demiş, gideyim çok kaliteli bir kurban alayım. Deve almış. Hem de kaliteli mi kaliteli. Almış getirmiş. Daha sonra aklına bir şey gelmiş. Bir fikir. Demiş ki ya ben bunu aldım ama bu en az 10 deve kıymetinde. Bu deve çok kıymetli, çok semiz, pahalı, ağır. Besili olmayan develerden belki 10 tane alırım, daha fazla da alırım hatta demiş. Acaba demiş ben bunu satsam da tekrar onlardan alsam o daha mı sevaplı olur ki? Ama demiş ki dur peygamberimize sorayım. Biz de hemen değil mi peygamberimize sormamız lazım. Nasıl soracağız peygambere? Sünneti ortada canım. Allah'a soracaksın, peygambere soracaksın. Değil mi? Yani Kur'an'a soracaksın, sünnete, hadise soracaksın. Bize yol gösterecek. Yoksa kendi keyfine gidersen sapıtabilirsin. Bu din keyfiyle olmuyor. Diyor ki gittim peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sordum. Peygamberimiz hayır demiş. Bunun yerine 10 veya daha fazla deve alacak olsam bile hayır demiş. Kaliteli olanı vermek daha üstündür. Yani bu haliyle bunu kes, senin için daha eftaldir demiş. Demek ki kaliteli olacak. Ne dedi? Boynuzuna kadar iyi. Kurbanlıklarınız diyor. Lete'ti yevmel kıyameti, kıyamet günü haşir meydanına getirilecek. Nasıl? Bir guruniha, boynuzlarına varıncaya kadar.
Boynuzlarının kalitesine varıncaya kadar. Ve bi eş'ariha, kıllarına kadar. Başka? Ve bi ezlafiha, tırnaklarına, tüylerine, boynuzlarına varıncaya kadar la tudahu fil mizan, getirilecek ve mizanınıza konacak diyor. Daha ne desin, ne anlatsın? Değil mi? Az veriyorsun, çok kazanıyorsun. Allah yardımcımız olsun. Rabbim cömertlik duygularımızı artırsın. Bencillik duygularımızı törpülesin, hatta bertaraf etsin. Rabbim paylaşmayı öğretsin. Rabbim fakiri fukarayı, garibi kurabayı düşünebilmemizi, onların yaralarını sarabilmemizi nasip eylesin. Onları sevindirmeyi bize nasip eylesin ki bizi de sevindirsin Allah. Hep birlikte bayram yapalım. Aynı zamanda bu verdiklerimiz hem Türkiye'nin de yabancı ülkelerde, hem Türkiye'nin tanıtımında, devletimizin, milletimizin tanıtımında ve daha da önemlisi onun zımninde dinimizin tanıtımında ve niceleri imana geliyor ya. Ne güzel bir adetmiş diyor. İslam'ı araştırıyor, imana geliyor. Böylece ne oluyor? O bir kişinin imanına vesile olmak, Peygamberimiz öyle diyor. Bu hadisle bitireyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Len yehdiyallahu biyedike raculan vahiden hayrun mimma talaat aleyhi'ş-şems. Bir kişinin imanına vesile olmak ne demek biliyor musunuz diyor. Bundan daha üstünü yok. O kişinin bütün hayat boyu yaptığı hayırlardan hisse alıyorsun aynısını. Ama Peygamberimiz diyor ki hayrun mimma talaat aleyhi'ş-şems, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Dünya ve üzerindeki bütün servetler senin olsa, hepsini Allah yolunda harcasan bunun yanında çok küçük kalır. Nedir? Bir kişinin imanına vesile olmak. Allah bir kişinin değil çok kişilerin imanına, İslam'ına, Müslüman olmalarına, hakkı bulmalarına vesile olmamızı nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.